Tavşan ile Kaplumbağanın hikayesi. Günlerden bir gün yine yarış günü gelmiş. Tavşan kaplumbağaya demiş ki ben seni yenerim çünkü beni hiç kimse yenemez demiş. Yarış başladığında tavşan hızlıca yarış pistine gitmiş ve nasıl olsa kaplumbağa zaten yavaşça gelir diye bir ağacın köşesinde uyuyakalmış. Saatler geçmiş. Kaplumbağa yarış pistinin sonuna gelince gelince yarışı kaplumbağa kazanmış. Tavşan da kaplumbağadan özür dileyip bir daha e, böyle yapmayacağını söylemişler ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar.
Ben de kaplumbağanın hikayesini anlatacağım.
Yaşasın.
Bir gün bir ormanda bir tavşan çok hızlı koştuğu için kendisiyle övünüyormuş. Kaplumbağa ise o kadar kendine övünme, ben seni geçerim, istersen gel yarışalım demiş. Tavşan ise buna kahkahalar atarak gülmüş. Ama yine de yarış yapmayı kabul etmiş. Birlikte başlangıç ve bitiş çizgilerini belirlemişler. Yarışa başlamışlar. Tavşan öndeymiş. Kaplumbağa arkalarda gözükmüyormuş. Tavşan yatmış, uyumuş bir ağacın altında. Kaplumbağa bütün emeğini sarf ederek yarış çizgisinin yarış, yarışın bitiş çizgisinin oraya yaklaşmış. Tavşan uyanınca bir de ne görsün? Kaplumbağa yarışı bitirecek. Ne yapıp etse de ta- kaplumbağayı geçememiş. Kaplumbağa demiş ki, sen gittin uyudun, ben ise bütün emeğimi sarf ederek yarışı kazandım demiş.
Ben de bunu anlattığın için sana teşekkür ederim kardeşim.
Bir şey değil.
Dersini almış. Ee, Şimdi ben bir göz, iki göz ve üç göz anlatacağım. Bir göz, iki göz ve üç göz varmış. Bir göz ve üç göz, iki gözü hep dışlarlarmış. İki gözü bundan hiç memnun kalmazmış. Bir gün e, iki gözün karşısına bir peri çıkmış. Ona bir sihirli sopa vermiş. Demiş ki bu sopayı ne zaman sallarsan sana çok güzel yemekler karşıya çıkacak demiş. İki göz bunu duyunca denemek istemiş ve sopayı sallamış. Bir de ne görsün, karşısında çok güzel bir yemek var. Etinden tut pilavına kadar var. İki göz bunu yemiş. İki üç gün böyle gitmiş. Sonra bir göz ve üç göz, iki gözün neden bu kadar çok mutlu olduğunu merak etmiş ve bir gün onu takip etmiş. İki gözün sopasını sallayıp ona çok güzel yemekler geldiğini görünce çok kıskanmışlar ve onun yanına gel- gelip gidip sopasını alıp kırmışlar. İki göz tabii ki de yine çok üzülmüş. Sonra iki gözün karşısına bir gün bir prens çıkmış.
Ee, prens onunla evlenmek istemiş. İki, bir göz ve üç göz bunu görünce de kıskanmışlar. Prensle evlenmeye karar vermişler ama prens onları seçmemiş. İki gözü seçmiş yine. Sonra prens ve iki göz mutlulukla yaşamışlar. Ve bir göz ve üç göz kendi yaptıkları dersinden de ders yapmışlar kendilerine.
Dedi.
Tamam, sen de bana anlat.
<clears throat> Obur tırtıl. Ben küçük bir tırtılım. Yemekte çok hırçınım.
Hmm.
Evet, bu obur tırtıl yemekte çok hırçınmış.
Ee,
Dağlar, tepeler aşmış. Bir tane ceviz ceviz bulmuş.
evet.
Ama bir görsen dağlar, tepeler. Karayüz ayaklarına inmiş. O kadar yorulmuş.
Ay yazık tırtıla.
Cevizi burnuyla e, açmaya çalışmış. İçinde de ne görsün?
Ne görmüş?
Ceviz çıkmamış.
Çürük çıkmış.
<laughs>
Ne yapmış sonra obur?
Bir gün kırmızı elmaların arasında bir tane mor elma varmış. Büyük kırmızı elma elmaları kontrole gelmiş. Tüm elmalar kırmızıymış ve mor elmayı görmüş. Sen neden mor elmasın demiş. Cevap, mor elma cevap vermiş. Ben küçükken de böyle mordum ve beni aralarına almazlar diye bu dalın arkasında saklandım yıllarca demiş. Kırmızı elma herkes değişikleri, değişiklikleriyle güzel demiş. Mor, mor elma ve kırmızı kırmızı elmalarla mor elmalar arkadaş olmuşlar. Kırmızı elma kırmızı elmalar şar, mor elmaya şarkı söylemeyi öğretmiş. Mor elma da onlara bilmedikleri oyunu öğretmiş.
Oğlum.
Teşekkürler baba.
Şey değildir yani. Herkes eşittir.
Evet.